Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Size de var mı ondan bir şey vuruyor mu?
<laughs> Ben de
Öyle mi?
Sayın Cumhurbaşkanı,
İyi seneler olsun.
Hadi bakalım.
seçim tarihiyle ilgili bir tartışma var. Sayın Sözcünüz Ömer Bey de açıklamıştı. Öne alınmasıyla ilgili bir değerlendirmemiz var öne alınmasıyla ilgili.
Ömer Bey tarihi açıklamadı.
Kamuoyunda da konuşulan başka tarihler var. Üç tarih öne çıkıyor. otuz Nisan, yedi Mayıs ve on dört Mayıs. Bunlar gündemimizde midir? Seçim tarihi ne zaman açıklanır efendim?
Ne kadar uyanık bunlar ya. Bunlar konuşuluyor efendim.
Ne zaman netleşir efendim?
He?
Ne zaman netleşir en azından?
Şöyle sular durulmadan olmaz. Değil mi?
Heh.
He? Daha tam dalgalanmıyor.
Bu ay içinde açıklanır mı efendim?
He?
Bu ay içinde açıklanır mı?
Bunlar da karıştırıyor. Bayağı uyanık gazeteciler var.
Acar gazeteciler arkadaşlar maşallah.
Bursalı ile bir görüş.
Kamuoyunda konuşulan tarihler peki e, gündeminizde midir? Üç tarihten söz.
Kamuoyunda ne görüşülür, ne konuşulursa hepsi bizim gündemimize girer. Çünkü biz istikametimizi kamuoyunda konuşulanlardan alıyoruz.
Emeklilere verdiğin emekliler mutlu olacaklar bugün diye düşünüyorum. Ee, çok hızlı şekilde değiştirdiğiniz güzel oldu.
Oldu değil mi?
Evet evet.
Teşekkürler.